İki, bir. Merhaba arkadaşlar. <laughs> Nasıl korkuttum ama sizi. Benim kışkırtmalarım böyle küçük küçük oluyor biliyorsunuz değil mi? <laughs> Efe, bugün süper bir fikrim var. Gerçekten şu an bilmiyorsun ya ne çekeceğimizi.
Korkut anne baştan.
Yok yok tamam, korkutmayacağım söz. Efe, teyzen geliyor ya.
Hı hı.
Diyorum ki teyzene her yerde durdurup farklı jelibonları aldıralım. Bir gün boyunca jelibon challenge yapalım. O da o şeyde.
Bence onigiri alalım.
Tamam.
O, tamam, bulursak onu da alalım.
Tamam. Çalın.
Jelibon challenge yapalım mı?
Evet.
Bakkala gidelim, markete gidelim, A V M'ye gidelim.
Opet'e gidelim.
Ondan Opet'e gidelim.
Onigiri de bulalım.
Tamam. Bakalım neler bulacağız, neler bulamayacağız. Anlaştık mı?
Anlaştık.
O zaman o zaman anlaştık. Koşun! Ne yapıyorsun yine annem?
Anne çok acıktım.
Ben bay bay
Ha?
Çok acıktım.
yapıyorum sana.
Tamam annem, gideriz, yemek de yeriz. Anneanne çok güzel dolmalar yapmış bize.
Ben sana bay bay yapıyorum.
<laughs> Hadi kalkın bakalım. Tamam, bay bay ama hadi gel gidiyoruz. Yavaş yavaş gel, hızlı hızlı inme, tamam mı? Bir şey diyeceğim. Gençler.
Oğlum niye bastı?
Allah, gene gittiler. Hey Allah'ım. Bekliyorum onları arkadaşlar. Açın kapıyı. Korkmayın, açın kapıyı. Niye gittiniz?
Emir bastı.
Emin niye bastı?
Baktım hem de geçtim. Ve sonra geldik ve.
Evet. Vay canına, hiç de <laughs> duanızı ettiniz mi? Kapıdan çıkıyoruz.
Allah'ım mutlu, huzurlu, sağlıklı, ailemi de birlikte getir, vitaminle de sana verir. Amin.
Efe, sen normal duanı da ettin değil mi? Tamam hadi gidelim. Emir, orada durma, asansörde böyle durma. Emir çok tehlikeli. Gel anneciğim. Böyle tehlikeli.
Hani şey geliyor. Dın dın dın. Dın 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 dın.
Vay.
Hadi bakalım. Kardeşinin elinden tut anneciğim. Sayıyoruz.
On, dokuz, sekiz, yedi, altı,
Elinden tut annem, elinden tut.
Altı, beş,
beş, dört,
üç, iki, bir.
İlerle ilerle, geldi teyze, yürü. Yürü yürü yürü. Vii geldi. Bin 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 çabuk, yeşil yandı. Hemen hemen hızlan hızlan hızlan. Hızlan. Bugün çok eğlenceli bir video çekiyoruz.
Neymiş?
Bizi bakkal, çakkal, market, Opet, benzin istasyonu, her yerde bizi durduracaksın ve biz oralardan bütün jelibonları alacağız.
Opet.
Bugün jelibon challenge yapıyoruz.
Opet söyleyeyim mi?
Challenge.
Ne anne?
Annem kaç gündür Onigiri al almaya çalışıyor, o yüzden o peteze gidiyor.
Hayır abla, hayır, hayır, inanma. <laughs> İnanma. İlk gördüğümüz yerde duracaksın. Tamam mı?
Oo pet.
Tamam. E, Efe Opet var mı yol üstünde bilmiyorum.
Oo pet. Opet var mı yol üstünde ya?
Dikkat et Efe.
Ben hiç görmedim Opet ya.
Bir yer gördüğün anda söyle. Tamam mı?
O, B.
Anlaştık mı?
Anlaştık. O.
Evet abla, bu tarafa, bu tarafa. Bizim yol bu taraf normalde arkadaşlar.
Aa, kaçamadım.
Bu tarafa gidiyoruz.
Açıl.
Yer bulmamız lazım önce. Efe.
Tamam.
Aa Efe. Emir çeki bakayım, abi bayılmış.
Ne?
Efe Opet'e geldik anneciğim. Efe. Efe uyuyor.
E, gene uyudu.
Ana.
Yer mi yok?
Durdum böyle.
Ha iyi.
Heh.
Dur dur böyle. Emir.
Hadi Emir anneyle git.
Emir gel beraber gidelim. Abi uyuyor. Birazdan uyanır. Şimdi uyandırsak hemen kalkmaz. Gel beraber gidelim. Tut elimi. Gel anneciğim gidelim. Beraber alalım mı?
Evet, beraber alalım.
Hangi jelibonlar varsa alacağız, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Nereye? Aa Emir gel bak ne gördüm.
Nereye gidiyor?
Gel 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 gel. Bak. Onigirilerden bulduk. Burada yaşasın.
Anne, bunda kalmak yok.
Ha. Bunlardan da alalım.
Bunda kalmak yok anne.
Tamam. Gel bakalım jelibon. Heh, bir tane bulduk.
Aferin bon.
Tut bakalım bunu.
Şimdi ikinciyi.
Evet bakalım burada var mı? Burada yok, gel. Devam et bakalım nerede var. Bak bakalım var mı? Emir gördün mü?
Ee, ben bulurum bekle.
Jelibon.
Aa, burada, burada arabalar.
Annem burada yok. Devam et, dön bakalım.
E, burası çok büyük. Burası çok
Burası biraz büyük evet ama başka jelibon olmamız. Emir dur bakalım. Bekle.
büyük.
Emir burada yok. Devam et gel. Buraya bakalım bir de. Emir.
Burada yok.
Burada var mı?
Yok yok.
Yok mu burada?
Evet, burada yokmuş. Devam edelim.
Emir.
Hadi.
Buldun mu başka?
Daha bulmuyorum. Daha bulamayacağım.
Emir başka yok, bir tane var. Gel onu alalım.
Tamam.
Yapacak bir şey.
Beslenme ikinciyi bulalım.
Yok ki anneciğim, başka yok. Gel bunu alalım sadece. Bir tane bulduk bir tek.
Beslenme markette ikinci.
Başka yere gidip bakalım.
Hadi gidelim.
Şok olacaklar görünce Emir.
Evet.
Biliyorsun değil mi? Koşalım mı? Elimi bırakma.
Hadi.
Gel bakalım.
Nereye götürüyorsun?
Vin.
Aldınız mı?
Evet aldık. Göstereyim mi?
Evet.
Gösteriyorum.
Var mı farklı bir şey?
Ta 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 ta.
Anam onigiri bulmuş.
<laughs> Ve ta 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 ta.
Ver ya bir şey bu.
<laughs> Jelibon bir tane vardı. Ne yapayım?
Bu mu?
Bir tek o vardı.
E tamam olsun, hadi diğer yerlere bakalım.
Efe. Efe. Efe ne olur uyan, sana bir şey göstermem lazım.
Efe. Efe önemli.
Efe.
Onigiri buldu, onigiri.
Efe çok önemli.
<laughs> Efe bir şey daha göstereyim mi?
O ne?
<laughs> Neden?
Ben bunu yemiyorum ki. Kaliforniya değil bu. Kaliforniya değilmiş o.
Kaliforniya değil mi? Anneciğim onigiri tadarsın. Baksana Efe, onigirilere bak ya.
Derya hadi hadi jelibonu arama.
Jelibondan onigiriye geçtik. Üf be, nasıl da jelibon challenge yapıyorum. Nasıl da efsanevi jelibon challenge günü. <laughs>
Derya Allah aşkına gel hadi yürü.
Bugün onu da tadacağız ama, tamam mı? Sen de tadacaksın onigiriyi.
Yok ben tatmam.
Tadacaksın.
Sevmiyorum ben bilmiyorum tadını ama sevmem herhalde.
Tadacaksın. Emir tatsın değil mi?
Hayır, tartmasın.
Vay.
Bak tatmadın diyor bebeğim benim.
Hay Allah. Bize dedi ki en çok burada var dedi jelibon, o yüzden bu markete girelim bir.
Evet. Ben burada arabayı bırakamıyorum.
Tamam, tamam.
Hemen gelin alın.
Bu markete
Tamam mı?
Çabuk.
gidelim. Çabuk.
Hadi gidelim.
Efe niye uyudu?
Heh. Gelin bakalım.
Efe uyudu.
Efe hadi hadi gel annem çabuk. Seni bekliyoruz. Gel Emir.
Ee, ben nasıl basayım? Anne, anne.
Hoppala. Gel gel gel. Hadi gel bakalım, gel gel gel. Dikkat et. Heh. Bizi bekle abla.
Bekliyorum çabuk.
Tamam. Emir abinin elini tut.
Ben senin elini.
Tamam hadi gel tut. Efe jelibonlar alt katta mıydı üst katta mıydı?
Ee, alt kattayım.
Sanki alttaydı değil mi?
Kasada.
Kasada yok oğlum.
Oğlum gel nereye?
Nereye gitti? Ha gördü, Haribo'yu gördü bak. Orada gördü. Ne oldu? <laughs> Efe ne oluyor?
Bak orada.
Tamam. Şimdi bir rakamları alalım. Tutun bakalım.
Anne ben uykuluyken onigiri mi aldınız siz?
Anne sepeti. Anne arabayı
Evet.
Onu yedim mi?
<laughs> Daha yemedim.
Arabayı almadı.
Arabaya gerek yok. Bundan alalım.
Aşağı inelim mi?
Harfler. Rakamlar, harfler. Bunları
Aşağı
Aa.
bak ilk defa gördüm.
inelim mi?
İneceğiz, dur bekle. Bu ne? Arabalar.
Arabadan.
Anne her şeyi de bana veriyorsun Emir alsın.
Emir tut bakalım. Arabaları. Harfler, arabalar. Bu katta daha yok. Aşağıya koşuyoruz. Yürüyün.
Aşağıda yok anne ya.
Var var koş. Koş koş koş. Hatırladın mı? Koşun. Hızlıca teyzem bekliyor. Koş. Hızlan. Yürü yürü yürü. Hızlan hızlan hızlan.
Ben
Gel hızlanalım. Yürü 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 yürü.
Ya, ya, evet.
Efe gitti bile. Bizi bekle Efe. Tamam gitmedi. Heh, gel bakalım.
Bunu alıyorum ben.
Zaten.
Onu da al. Aynen solucan. Başka?
Bunu da.
Bu da solucan. Bak bu da meyve bahçesi diyor. Bu ayıcık diyor.
Anne bir şey, anne iki tane aldım yanlışlıkla. Birisini alsana.
Ondan aldık. Ondan aldık. Ondan aldık benzin istasyonunda.
Nereye koyayım?
Bak Kubix.
Anne Emir'in olduğu yerde de var.
Bunu alayım. Şu ekşiyi alayım. Bir dakika. Geliyorum, bekleyin. Şunu alayım. Of bayağı oldu. Eğlenceli dondurma. Ekşiyi aldık mı? Aldık. Kolalıyı aldık. Tamam. Orada neler var?
Şundan alalım. Anneannem de seviyor bunu.
Tamam, ondan da alabiliriz.
Tamam yok.
Daha yok. Şunları falan aldım hep ben.
Emir.
Emir orada yok ki.
Emir ağzıma korna oldu.
Hı?
Ağzıma korna oldu.
Bir tane izin verelim mi? Tamam hadi al bir tane. Hadi gidiyoruz şimdi hemen hızlıca.
Ben de bir şey alacağım.
Koşun. Çabuk hadi koşun. Koş koş koş. Hızlan hızlan hızlan. Koş. Şundan da alayım. Bundan almamıştık.
Anne hadi gel.
Tamam tamam geldim. Heh, yürüyün bakalım. Ellerimiz doldu bayağı. Ha. İyi misin?
Aa, uykuluyken ne olduğumu da anlayamadım. Koştum. Sonra
<laughs>
Hadi tek telefonlar.
Anneciğim herkese bayağı fazla oldu. Bakkalda sence bulabilir miyiz?
Ayağı, ayağı.
bence bakkalla bulamayız. Çok az.
Artık
Değil mi? Gene de bir oraya da bakarız be.
Aynen. Aynıları var. Şimdi koşturdum da bizi.
<laughs> Efe teyzem bekliyor bizi.
Vay anne.
Koş kasaya.
Bak böyle böyle.
Kasaya hızlıca.
Bu taraftan mı?
Bu taraftan. Hızlan. Gel buradan. Emir nerede? Heh, hadi. Hadi kasaya gidiyoruz. Teşekkürler. Efe ile Emir nerede? Sizi göremedim, korktum oğlum. Hadi gelin.
Şaka yapacağız.
Emir gel hadi, korktum. Korktum Efe, bir daha yapmayın öyle şaka. Hadi gel, teyze bekliyor bizi, hadi. Anneanne bekliyor. Hadi yürüyün bakalım. Tut abinin elini. Aman Efe elini tut. Elini tut Efe aman. Koş koş koş. Koş koş koş. <laughs> Hadi bakalım.
Anneannemi bekliyor.
Evet anneanne bekliyor. Açmıyor. Bize kışkırtma mı yapıyor gizlice dedim acaba. <laughs> Çok güzel şeyler aldık. Bir sürü görmediğim yeni jelibonlar vardı. Vallahi billahi.
Aa, Hadi giren
Vardı orada. Orada vardı, markette vardı.
Gel bakalım bir.
Vallahi harfler, sayılar, hayvanlar, arabalar bir sürü.
Tamam evde göster bari.
İlk defa gördük aynen. Yola devam. Son rotamıza gidiyoruz şu anda. Bakkala. Bakalım orada neler var neler yok.
Anneanneme de gideceğiz.
E tamam oradan da anneannelere geçeceğiz işte.
Burada da var market. Burada da var.
Anne geliyor.
Marketten aldık ya bu kadar. Ben eminim bulamayacağız. Bakkalda aynıları vardır da.
Tamam bir bakkala bakalım. Ben şöyle bırakayım bir arabayı.
Hadi gidelim.
Heh.
Acaba sizi götürmesem mi?
Hayır hayır.
Hayır.
Acaba burada mı kalsanız?
Anne gelelim.
Hayır, hayır, hayır.
Anne hayır.
Hayır, hayır, kalsın.
<laughs> Hadi gelin hadi.
Okey.
<laughs> Sakin gençler. Emir yola sakın atlama hemen.
Aa, kedi. Kedi var anne.
Abinin elini tut hadi. Hadi gidiyoruz. Abinin elini tut.
Efe kedi var.
Oğlum kedi hayatımda ilk defa mı kedi görüyorum?
Evet hadi gidelim. Önce sağ sonra sol tekrar sağ. Var mı? Hadi bakalım. Bir de son şansımız bakkala bakalım. Aldıklarımız aklımızda değil mi? Aynılarını almayalım boş yere.
Benim aklımda değil.
Benim aklımda çoğu da.
Vallahi bilmiyorum.
Niye aklımda aklımızda niye oynuyorsun?
Vallahi
Genç size de sordum bakalım.
Var bu sefer.
Ha buldum. Aa bak bundan yok bizde. Bundan alalım mı?
Evet, ondan alalım.
Bundan alalım. Bak şundan alalım.
Aa, kart var.
Anne.
Başka?
Farklı bir şey buldum bu arada.
Sen de kart bulmuşsun. Tam da jelibona benziyor gerçekten. Şuna bakayım. Buldunuz mu?
Bundan mı alalım bundan mı?
Bence yirmi tane ondan al, yirmi tane de ondan al.
yirmi tane.
Ne dersin?
Açarız evde.
Bakayım. Şu ne, şu ne?
Bu, bu, bu yeni. Szymanski falan var. Fener'in oyuncuları var.
Bence yirmi yirmi al bunlardan da.
Tamam. Onu bırak oğlum, Lollipop'u ne yapacağım?
Sen bunları seçtin. Tamam. O da topi topu istedi. Bunları da koyalım. Bekleyin beni, tamam mı? Teşekkürler. Kolay gelsin. Tamamdır, gidebiliriz. Ne oluyor?
Bir tane dondurma
Ha?
Dondurma challenge
Emir,
bir
çekelim diyor.
dondurma.
tane dondurma çalıp çektik ya.
Emir. Evet, buradan almıştık. Haklısın. Abisi önceden yaptığımı söylüyor. Hadi artık gidelim. Evde bakalım şunlara.
Kurtarın belki.
Koşma anne.
Koşma koşma, abinin elini tut.
Şimdi burada kurtarın.
Artık eve gidip deneme vakti. Neler var neler yok, tatları nasıl.
Şu onigiriyi tadalım.
Evet, tadalım bence de.
Neymiş artık şu ona gidi. Ona gidi, ona gidi.
Hadi yürüyün o zaman. Abisi yardım. Heh.
Ben attım ikimiz de.
Seni yakaladık abla. Ne yapıyorsun? Dikkat aman. Heh. Burada ganimetlerimiz var, dikkat edin. Yine de farklı iki tane bulduk biliyor musun?
Buldunuz mu?
Evet.
Harbiden mi? İyi ne güzel.
Vallahi artık gidebiliriz. Evde artık deneme vakti.
Hadi.
Evet, açabiliyoruz.
Emir geldi. Emir geldi hepsi.
Hadi bakalım.
Emir ne oldu?
Dökelim mi?
Emir'e ne oldu?
Emir ne oldu canım? Emir bir şey mi oldu? Bakayım. Emir bizi kandırıyor musun şu an?
Emir şaka yapıyor ya, gülüyor orada.
Ya
<laughs>
Hadi
Döküyorum ben.
Hadi dökün bakalım.
Emir çıkaralım. Sen de çıkar.
Peki.
Dökün hepsini.
Anne bir dakika, bunu yapmadan durmam ben.
Aa, ben dökemiyorum.
Döktük.
Aa, aa,
Oo bayağı var.
Ne yapıyor? Patlatma.
aa, bu ne?
Efe niye patlatma diyorum, bir dinle.
Dur bakalım dur.
Anneannen onları çöp poşeti olarak kullanıyor.
Evet Efe lütfen.
Getir.
Sadece bir tane.
Hayır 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 hayır. Bir tane de yirmi beş kuruş o. Ver bakalım. Paramız.
yirmi beş kuruş poşet mi?
Evet, paramızın hesabını bilmeliyiz anneciğim.
Allah için çok biliyor. İnşallah bu kadar jelibon almış paramızın hesabını veriyor.
Abla bir şey diyeceğim. Çöpe mi atacağız?
Ben bunların hepsini, hepsini bırakacaksınız, çocuklara dağıtacağım dışarıda.
Çöp. Yeriz ya.
Arkadaşlar biliyor musunuz bizim yaptığımız o challenge'larda şekerlemeler, şekerler konuşamadım, şekerlemeler, e, sakızlar, şunlar bunlar, hepsini çikolataları. Ben bizim burada arkadaşlarımız var, kardeşlerimiz. Onlar da isterse diyorum ki gelin çocuklar dalın, alın çabuk.
Yedi çilekli.
Yani hiçbiri israf olmuyor.
<laughs> Ziyan mı olur yoksa?
Değiller bunlar.
Anne.
Bakacağız.
Şimdi sırayla bakalım. Bu altın ayıcık. Bunu herkes biliyor değil mi?
Heh.
Evet, onu, o klasik zaten.
Çılgın dişleri de biliyorum.
Evet.
Bak bu yeni. Rakamlar. Buna bakalım.
Ne?
Ha bak bu da eğlenceli dondurma diyor.
Efendim anne söyleyecek bize.
Tamam mı aşkım?
Çilek ve muz aromalı. Bak bunu Emir sever. Emir çilekli ve muzlu. Wow.
Hmm.
Bakalım açın bakalım. Bak meyve bahçesi, kola.
Bunu da al.
Bak bu da yeni arabalar.
Emir, bunda arabalar var.
Bu da bilindik.
Evet.
Bak bu solucanları hiç görmedim. Ekşi.
Arkadaşlar çok iyi bir jelibon bakın.
Efe onu arada kaynattı Emir biliyorsun.
Evet, ben üç tane arada şey buldum bak.
Bu niye benziyor?
Bir, iki, bir de o.
Niye benziyor?
Emir bu ne? Çünkü bu içinden Hindistan cevizi parçacıkları çıkıyormuş.
Ay.
Aa, donat da var.
Ya?
Donatlı mı?
Donatlı mı?
Donata benziyor. Doğru söylüyor, benziyor ama.
Annem hayır, bu portakal halkasıymış.
Donat. Bu portakal donat.
Evet. Bak şurada harfler var. Şurada lıkır ekşi diyor. Bak bu da ekşi. Bu da ekşi.
Anne baksana.
Fark ettiniz mi?
Bunlar da değişik.
Anne.
Bu da Kubix, Rubik küp gibi.
Aa.
Hayır canım, yani ben öyle diyorum.
<laughs> Emir, bence bir tane seçin.
Anne.
Herkes bir tane seçsin ve tatsın ya.
Bir de bu da ekşi.
Baksana bu
Ver bakalım onda. Heh.
anne baksana bu ben böyle araya malzeme ve sana sanıyordum.
Ha, onu alınca hızlanıyormuş. Neden diyor biliyor musun? Üstündeki işaretten, McQueen'lerdeki gibi.
He, ciddi misin, öyle mi Efe?
Öyle mi benzetti?
O sana öyle diyorum ben.
Ne bileyim anne, ben McQueen mi izliyorum?
Bir tane seçebilir şimdi buradan.
Ya ama bir şey diyeceğim.
Bunu.
Bir tanesi bir şey diyeceğim.
Denenmemişi.
Oylama yapalım. Bir tanesini açalım. Ziyan etmeyelim.
Efe, Efe ziyan olmaz.
Ya zaten ben yiyeceğim belki ya.
Yenir ya. Tam ben yerim.
Ya açmayalım.
Kilo alacağım ama yiyeceğim.
Açmayalım.
Oğlum ben jelibon seviyorum.
Ben yiyeceğim bir tane. Ben bir tane gözüme kestirdim.
Ben bir tane.
Rakamlar.
Ha ben de rakamlar diyeceğim.
Bana ne ya?
Tamam sen de arabaları al bak.
Emir arabaları alıyor ver.
Tamam.
Arabaları aldım.
Efe. Efe sana ne yakışır?
Evet, sana Hindistan cevizi seviyorsun. Bence Hindistan cevizi ye.
Hayır Efe. Sana ne yakışır söyleyeyim mi?
Ne?
Ekşi.
Ey.
Ha?
Peki.
O ekşi mi bu ekşi mi?
Ya da Derya, ben bundan da tadabilirim. Şu dişlerden takmak istiyorum kendime.
Ha, dişlerim önceden tatmadığın değil, bir
Rengarenk.
Ya her herkes eksiden
şey değil.
Rengarenk
alsın.
He? Ben açsam.
yazıyor.
Hadi herkes açsın.
Hadi açalım.
Ben niye geliyorum?
Rengarenk yazıyor bunda.
Jelibonları böyle alalım.
Hadi açalım. Gel.
Ben bunu ben bunları seviyorum bu arada, bu eksileri.
Ve arabalı jelibonlarımız
Ben de seviyorum.
Araba
geldi.
Birisi açabilir mi?
geldi.
Aa, McQueen'ler gibi gerçekten.
Ah, makoy, şişe
Hayır, hepsi
Aa,
makoy.
birbirinden farklı bu arada
Evet, hepsi
Anne.
bunların.
farklıymış.
bu McQueen'e benziyor.
Ah.
Uy.
Hangisi?
McQueen'e.
Bakayım.
Anne
McQueen'e
O benziyor gerçekten.
benimkini.
benziyor.
Bak bu da araba. Bu jipe
Sadece bir
Bu da.
benziyor.
sadece iki tane kırmızı var.
Bu da jip.
Aa, araba uçuyor.
Jip.
Araba uçuyor.
Tadım testini alalım.
Emir bir şeyler söyleyip duruyor.
Tadım testi.
Hadi bir de tadalım mı?
Tabii.
Dur
Emir, ben tadabilir miyim?
Tam elinizde çok oynamayın jelibonlarla. Öyle oynanmaz.
Ben portakallıyı tadacağım.
Ben de çilekliyi tadacağım.
<laughs> Emir attı ağzına.
Ben şeyi tatacağım. Diğerini A S M R mi çekiyorsunuz abi? Ne çekiyorsunuz?
Arka tarafı marshmallow mu bunun?
Güzel. Evet. Beğendim.
Ben diğerini tadacağım. Bunu tatmak istemiyorum ben.
Şunu açalım, Efe de istiyor.
Ben beğendim. Bunu beğendim.
Ben de beğendim.
Ben de beğendim.
Evet.
Emir'in jelibonları alalım.
Ben onlara kutu getireyim, kutuya koyarız.
Tamam.
Ya teyze ver bana, bir ver bana, bir ver bana, bir ver bana.
Patlatma.
Ya niye her şeyi patlatıyorsun evladım?
Patlamıyor bu da.
Hay Allah.
Gel açalım.
Hadi abla.
Hadi bir.
Heh.
Oo.
Aha.
Dökmeyin hepsini, zaten belli.
Tamam, ben ekşi tatmam. Şey yemiyorum.
Bakayım Efe. Bakayım bir. Hadi ya Allah bismillah Efe.
Çok mu ekşi ya acaba?
Şimdi surat ifadesinden anlarız.
<laughs>
<laughs> Bak. Buraların kötü oldu mu şu çenenin oralar? Böyle. Ha?
Yo.
Olmadı mı?
Olmadı mı? Ben ekşi yersem öyle oluyor.
Bakayım ben de tadına.
Emir sen tatacak mısın canım? Ha?
Aç bakayım ağzını.
Hayır hayır Efe zorlama.
<laughs> Anne Emir jelibonu ver, jelibonu.
<laughs> Derya yüzüne bak. Jelibon burada, jelibon burada. Dur jelibon burada. Nerede?
Abla o kadar ekşi değil.
Olsun ben yine tatmayacağım. Ben rakamlılardan tatacağım. Ay rakam.
Teyze hatırım için tat.
Ya Efe ağzını açılma ya.
Hatırım için benim.
Tat tat.
Tamam ver. Ben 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 ben. Sen değil ben.
İstiyor musun?
O kadar ekşi değil abla.
Güzel mi?
Vallahi değil.
Vallahi değil. Değil. Değil biraz.
<coughs> Vay vay vallahi tatlı.
Ya abartma ya.
Ay ekşi.
Abartmasın.
Bence de o kadar değil ama o etkilendi demek ki.
Değil güzel.
Ah güzelse sen ye.
Hayır hayır.
<laughs>
Hayır.
Sonuncu hadi, hadi rakamları da açalım.
Ekşiymiş bu bayağı be.
Ya ne ekşi ya?
Bana, bunu istedim ben.
Vallahi ekşi oğlum. Bunu bunu.
Arkadaşlar toplamda ne kadar para harcadık diyorsanız bu arada.
Ben de bunu istedim.
Gel sana rakam açtım.
Ben de bunu.
İlk girdiğimiz yerde bir tane almıştık.
Ama o da ekşi.
O sadece yirmi liraydı.
Değil değil. Şaka yaptım.
İkinci girdiğimiz yerde
Ah! Onu gireyim, diğerini tadalım.
onigiri mi tadalım?
Tabii onigiri aldınız değil mi?
Efe bir tane getir, onigiriden bir tanesini tadalım hadi.
Rakamlara bak.
Ay!
Japon atıştırmalıklarını da tadalım.
A, A harfleri harf A.
Alfabe değil bunlar rakamlar. Heh. Bunlar sayılar.
Zaten tadı aynı, bildiğimiz jelibon, sadece şekli farklı.
Ben bir tane portakal yiyeceğim.
Bir dakika durun. En önemlisi burada. Ona giri. Ona giri.
Oğlum onigiri, onigiri.
Ona giri o.
Hayır.
Onigiri yazıyor be.
Onigiri oğlum.
Ona giri.
Bu neymiş?
O, ona giri.
Somon teriyaki yazıyor.
Hmm, ne kadar da benziyormuş jelibona.
Anne ilk sen tat. Abi.
Açayım mı?
Ben T-Rex'i istedim.
Aç bakalım.
Arkadaşlar bu arada bu ben internette gördüm, TikTok'ta gördüm özellikle. Japon atıştırmalık olarak geçiyor.
Arkadaşlar Kaliforniya'sı çok güzel bunun.
Evet.
Biz bir tanesini tattık bu arada.
Durur.
Şimdi diğerini tatacağız bakalım.
A sekiz.
İlk sen tat.
Ay dur, yanlış açtık.
Sana söyle.
Efe ilk sen tatacaksın.
Hayır hayır ben tatmayacağım ilk.
Evet.
Hayır.
Ortasındaki ne?
Bu mu?
Hayır ilk sen.
Yosun?
Yosun. Hı.
Aha, yosun.
Anne hadi.
Efe hadi tat.
Güzel.
Güzel.
Güzel mi?
Sen tat.
Bakayım.
Emir de tatsın.
Aa,
Evet tat.
Emir sen de tat aşkım.
Tat bakalım anneciğim.
Ağzında da jelibon var yazık.
Sen tat.
Yok ben istemiyorum.
Abla tatacaksın.
Ben istemiyorum ya.
Abla gel. Tat.
Ya ona girin işte.
güzel.
Uydurma, sen yemedin ki.
Güzel mi?
Ben de yiyeceğim.
Gel.
Benlik değil ya.
Şeyden bu acı biraz. Pul biber var. Fark
Yedim ben aşkım.
Kim beğendi?
ettiniz mi?
Güzelmiş.
Ben de beğendim.
Beğendin mi?
Ya ortasından tatmak istiyorum ben.
Afiyet olsun. Gel tat. Somon var içerisinde.
Allah'ım ya Rabbim.
Hadi artık videoyu bitirelim burada. Bugünlük.
Ne bu ya somon şey, onigiri nereden çıktı jelibonun içinde?
<laughs>
Al bu güzel değil.
Efe, niye somon var senin yediğinde de?
E sen de ye bakayım, belki beğenmeyeceksin.
Bakayım, ben de tadarım.
Bu tavuk, bu somon falan değil.
Tavuk olur mu oğlum? Somon bu.
Bu tavuk o.
Nasıl?
Acıdı.
Pişmiş.
Pişmiş mi? Ha.
Acıdı da.
Bu acı da.
Acılı mı aşkım?
Evet.
Peki.
Böyle göstereyim arkadaşlar.
Ama tavuk var bunun içinde. Ben sevmedim.
Pişmiş Kaliforniya'yı daha çok beğenmiş Efe. Çünkü teyzen şu, şu an yese sen beğenirsin.
Yine istemiyorum, istemiyorum, istemiyorum.
Şu an yesen beğenirsin.
Vallahi istemiyorum, istemiyorum.
Şu an bir defa şu an ye.
Vallahi bitti tamam arkadaşlar, hadi görüşürüz.
Hayır hayır.
Bay bay.
Anne, teyzem benim gibi şu an şey yapıyor.
<laughs>
Eskiden benim yaptığım gibi hiçbir şey tatmıyor.
Evet, tatmak zorundasın.
Ben istemiyorum, ben istemiyorum.
Şu an tatacağım.
Vallahi istemiyorum. Ne olur Allah'ını seversen bak çocuklarına rezil etme beni.
Şu an.
Arkadaşlar lütfen. <laughs>
Arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar.
Neyse bir şey diyeceğim.
Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hatırım için tatar mısın?
Tatmıyor anneciğim. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Bay bay. Bay bay.
Bay bay yapsana. Hey, hey. <laughs> Bay bay yap.
He? Bay bay.
Emir bak bak kamera açık. Bay bay yap aşkım. Ne oldu? Ay üzüldü.
Gene küstü. Bay bay arkadaşlar.
Bay bay.
Tamam yap bay bay.
Bye bye.
<laughs>
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Neden yapmadığını söyleyeyim de gülün birazcık. Ben ona üzüldüm mü dediğim için üzülmüş. Ama neye üzüldüğünü bilmiyorum. <laughs> Hadi bakalım.